Aystaro her zamanki gibi abonelerine, alma verme dengesine dikkat eden izleyenlerine biliyorsunuz pozitif uyumlanma gerçekleştirir. Uyguladığınız tavır onda müthiş bir dengesizlik, acı, özlem, kızgınlık, öfke, ne yapacağını bilememe e, durumu yarattığını görüyorum ben ama bu, bu kişi zaten böyle bir kişi bu arada. Yani bu konuda da hemfikir olalım. E, dengesiz bir e, mizacı var. Çünkü bu kadar e, kolektifin enerjisinde ne yaşadığını bilemeyen, ani e, ruh değişimi yaşayan bir insandan bahsediyoruz şu an. E, bu kişi size gelecek, adım atacak. Uyguladığınız e, ya da yaşanan son durum, aranızdaki son durum evet onu bir dengesizliğe itmiş ve size gelme konusunda sadece sıkıntı yaşayan, sizinle iletişimi, e, bağlantıyı nasıl kurması gerektiğinin e, dengesizliğini yaşayan bir e, aklınızdaki kişi var. E, bir iletişim bağlantısı istiyorsak telefon emojileri e, koyabiliriz. Çünkü e, müthiş bir iletişim teması da e, çıktı burada değneklerden, kılıçlardan dolayı. Anlamda istediğiniz bir adım değil bu. Bu bir telefon olabilir, bu bir hal hatır soruyorum ama sen e, bunu seni çok sevdiğimi öyle anla gibi bir e, durum olabilir. Ya böyle bir kızgınlıkla, kıskançlıkla size böyle bir e, iletişim, bir e, kavga adı altında bir iletişim geçirebilir. E, bu kişi gerçekten beyninde, kalbinde çok güçlü bir yere sahipsiniz. Ama eylemlerde bunu gösteremiyor. Bu enerjinin açılımı, anlamı bu.